Ya bir Allah'ın kulu yok mu bizi buradan çıkaracak Allah aşkına?
Yasemin. Yasemin gel bakayım yamacıma. Madem burada kaldık bir işe yarasın bari. Gel kız. Burada kalmamızın sebebi sensin. Hiç değilse bir işe yarasın. Bak şimdi senin aşk grafiğini çıkartacağım, tamam mı? Böyle bilimsel bir tablo olarak yani. Şimdi ilk aşkını kaç yaşında yaşadın?
Aşk maşk yok bende. Hiç olmadı. İlki aşk yok yani.
Ay Allah'ım, gün görmemiş insan. Kızım Allah Allah, yani okulda falan da böyle gülümsediğin, dişlerini gösterdiğin, hoşlaştığın falan bir çocuk olmadı mı?
Güldüğüm oldu ama hoşlaştığım olmadı yani. Yapmışızdır.
Ha, o da olur. Söyle bakayım adı neydi?
Hüseyin.
Hatırlamıyormuş gibi yapıyor bir de bana. Hüseyin.
Hüseyin'i yazma oraya, sil onu. Sil onu, gülüşme var, sil.
İyi tamam, yanına not düşüyorum hadi. İyisin gene. Gülüşme, hoşlaşma. Tamam. Peki bundan ayrıldıktan sonra ne oldu?
Kızım biz birleşmedik ki ayrılalım. Güldük böyle diyorum sana, anlamıyor musun? Sonra Kenan var tabii. Kör olasıca. Verdi elime bebeği. on yedi yaşındaydım daha. Liseyi miseyi bitiremedim ben, dışarıdan bitirdim.
Kenan.
Yaz parantez içine kör olasıca yaz ona da.
Onu kendime de yazmam lazım. Kenan benim de listemde. Kör olasıca. Tamam. E o bitti, hemen Sinan başladı zaten hemen ardına.
Manyak mısın kızım sen, ne alakası var? Sinan bin yıl sonra başladı. Ben daha üzüldüm, depresyona girdim bilmem ne. Çok sonra başladı. Sinan'ı yazma oraya. Tamam. Sen boşluk bırakır mısın? Yıl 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 yaz, en alta yaz Sinan'ı.
Bana bak bana. Şey var ondan sonra. Şu senin çocuğun hocası. Onunla fingir dedin, gözümle gördüm. Biri girerken biri çıkıyordu. Onu yazıyorum artık Mehmet.
Yazma onu, vallahi parmaklarını kırarım senin ha. Saçmalama. Dost olarak biz sadece. Dostluk vardı aramızda.
Kız dost tutmuşsun işte, daha ne olsun. Yazdım.
Dost tutmadım ben. Arkadaş, arkadaş yaz. Arkadaş. Arkadaş yaz.
Ee, bana bak. Kız yıl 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 dedin ya. O arada bir boşluk var. O, o neydi o? Tuncer yok ne? Turgay. Ne? Kim o? Biri var ya.
Doktor Turgay.
Heh.
O yok. Bak o bana evlenme teklif etti. Onu sil. Sil, bana sadece evlenme teklif etti o. Sil onu.
İyi tamam işte, boşuna mı evlenme teklif etti, ne yaptıysan artık. Turgay. Tamam.
Kızım kapıdan geçen postacıyla sütçüyü de yazsaydın. Terbiyesiz.
Kız postacıyla da mı yaptın?
Yazma diyorum sana.
Tamam. Onları vesaire, vesaire, vesaire diyoruz. Vallahi Yasemin, koca koliyi doldurdun ha. Bana yer kalmadı yani, düşün. Köy kaldırmışım resmen kız.
Aptal Şey.
Yasemin kız, artık bunu salona çerçeveletip asar mısın, ne yaparsın bilmiyorum. <laughs> Yüzleşeceğiz yani geçmişimizle. Şöyle bak.
Kızım ne yüzleşmesi? Anam görür, oğlum görür. Ver şunu.
Kız bırak! Yalan mı var yani, ne köpürüyorsun? Hepsini yazdım işte.
Kızım Mehmet kim ya? Turgay kim? Deli misin sen? Dost arkadaş onlar. Dostun arkadaşın olmadı mı hiç?
Tamam işte, dost olmuşsunuz. Allah Allah, bu adamlar sana evlenme teklif etmedi mi Yasemin?
Bir kıza bin kişi teklif eder, bir kişi alır kızı. Ben de bi- bilemedim iki kişi aldı beni. Sinan, Kenan.
Üç de olabilir.
Terbiyesiz, tiniyetsiz, tiniyetsiz konuşma, beni çıldırtma ha.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu heriflerin sana evlenme teklif etmesinde senin hiç kabahatin yok mu yani? Ha? Sen hiçbir şey yapmadın mı yani?
Yapmadım.
Ha? Sen o benim külahıma anlat. Bana bak, ben senin hem cinsinim hem cinsin. Ne yaptığını çok iyi biliyorum. Böyle rengarenk boncukları atıyorsun, atıyorsun, atıyorsun heriflere. Onlar da yazık böyle Süleymaniye güvercini gibi çıt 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 o boncukları topluyor topluyor. Senin ayağına kadar geliyorlar. Sen de böyle evlenilecek kadın pozlarında mağrur. Adamlar da sana evlenme teklif ediyorlar yani. Olay bu Yasemin. <laughs>
Kızım, bana bak cins cins konuşma. Senin ayarttığın herifler buradan köye yol olur be. Terbiyesiz kadın. Ali var, Mehmet var, Ahmet var, Hasan var, Hüseyin var, Ali kırk dokuz elli Veli. Ne esnaf kaldı, ne çiftçi kaldı, ne dul kaldı, ne yetim kaldı. Din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin. Ulan ben topu topu iki kere evlendim. Aldın onları da cebine soktun. Terbiyesiz, tiniyetsiz. Senin bütün bu kolyelere yazsan yetmez hayatın.
Yetmez vallahi, aferin bana. Bütün Türkiye'yi kucaklamışım ben yani. <laughs> Din, dil, ırk hiçbir şey ayırt etmeden.
Terbiyesize bak. Sanki bana seçim otobüsü. İzansız, arsız, damarsız. Ben sana burada hakaret ediyorum ya. Utanmadan yarabbi şükür mü diyorsun? Puh!
Ay niye hakaret olsun Yasemin? Ben de bunu anlamıyorum yani. Niye yani erkekler yapınca aferin oluyor, çetele tutuyorlar, yanlarına böyle artı koyuyorlar da biz yapınca, kadın yapınca niye tükaka oluyor yani? Ben de bunu anlamıyorum. Ben gidiyorum bir erkeği istediğim zaman çat diye alıyorum kardeşim, tamam mı? Bazen aşk için, bazen para için, bazen ihtiyaç için. Aç kulaklarını, aç da beni iyi dinle. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Sen sırf bu adamları zayıflığından alıyorsun, zayıflığından. Bunların hepsi, bunların hepsi senin yalnızlık korkun Yasemin. Artık yüzleş bununla, yüzleş.
Sus. Erkek tiniyetli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.